Diz kapağı çıkığından bahsedeceğim. Ciddi bir problemdir. Ee, ciddi olmasının sebebi şu. Ee, birincisi genelde altta yatan bir problem vardır. Bunun için ciddidir. İkincisi tekrarlama oranları çok yüksektir. Bunun için ciddidir. Üçüncüsü tedavi edilmezse kalıcı hasarlara yol açabilir. Bunun için ciddidir. Yani diz kapağı çıkığı bir problemdir. Diz kapağı çıkığı nedir? Diz kapağının oturması gereken bir yuvası vardır. Bu yuvadan meydana gelen sapmaların hepsine diz kapağı çıkığı diyoruz. Bu yarım çıkık da olabilir, subluksasyon dediğimiz tamamen çıkık da olabilir. Şimdi bu ikisinin arasında farklar var, ondan bahsedeceğim. Diz kapağı çıkığı tam çıkıktır. Yani oturması gereken yuvadan ayrılır, dizin yan tarafına kadar kayar. Bazen orada durur ama genelde can havliyle hastanın bir manevrası tekrar eski yerine gelmesidir. Bu çok kötü bir histir. Korkunç bir histir. Ciddi bir güvensizlik verir. Ee, yani sosyal insanın bundan sonraki sosyal hayatını etkileyecek derecede e, psikolojik olarak bir rahatsızlık oluşturur. Aynı zamanda tabii ciddi ağrı da oluşturur. Peki bu kimlerde oluyor? Bu tip diz kapağı çıkığının büyük bir bölümü genelde genç, çok genç yaşlarda oluyor. Yani on beş, on altı, on sekiz yaşlarında meydana gelir. Genelde ilk çıkmaların olduğu dönem budur. Zaten o dönemden sonraki çıkmalar daha farklı sebepleri vardır. Ama gerçek diz kapağı çıkığının en sık görüldüğü yaş bu yaş aralığıdır. Genelde kız çocuklarında olur. Ee, bunun sebebi de erkeklerde kas gücünün biraz daha yoğun olmasından dolayı bir, bir ikincisi de kızlarda diz kapağının bağlanma açısı biraz daha dışarıya doğru yakın olduğu için <clears throat> diz kapağı zaten kadınlarda bir çıkma eğilimi vardır. Bir de altta yatan başka bir sebep olduğu zaman kızlarda diz kapağı çıkığı çok daha sık karşılaştığımız bir problemdir. Ee, şimdi diz kapağı çıkığının diğer subluksasyon dediğimiz yarım çıkıktan ne farkı vardır? Şimdi diz kapağı çıkığı diz kapağının tamamen yerinden, yuvasından ayrılıp kayması, bazen de kendi kendine tekrar yerine gelmesidir. Subluksasyon dediğimiz olay ise daha çok orta yaşlarda olur. Yani otuz otuz beşli yaşlarda meydana gelir. Diz kapağı normal oturması gerektiği yuvasında değildir. Tam çıkmaz ama ikisinin arasındadır ve o diz kapağının tepesi alttaki tepeye çarparak zaman içerisinde aşınma meydana gelir. Yani biraz önce bahsettiğim diz kapağında çıkığındaki gibi akut bir olay yoktur. Zaman içerisinde yavaş yavaş kıkırdağın rendelenmesi, törpülenmesi vardır. Şimdi diz kapağı çıkığını nasıl tedavi ediyoruz? Şimdi diz kapağı çıkığının ilk çıkmasında Eğer ciddi bir kıkırdak hasarı yoksa benim şahsi tedavi yöntemim hemen ameliyata girmeden bir, bir süre beklemektir. Çünkü diz kapağı çıkığı tekrarlayabilir. Yüksek bir oranda yüzde altmış yetmiş oranda tekrarlayabilir ama geriye kalan yüzde yirmi otuzunda iyi bir fizik tedavi rehabilitasyonla, düzgün dizlik kullanımıyla tekrarlamadan hayatını devam ettirme ihtimali vardır. Onun için benim şahsi görüşüm bu ihtimali değerlendirmek için en azından ilk çıkmada hemen acil müdahalede bulunmamaktır. Ama tekrarlayan çıkmalar oluyorsa zaten artık bu iş çığırından çıkmış demektir. Onun cerrahi olarak bir şekilde halledilmesi gerekir. Burada tabii cerrahi yöntemler de çok farklıdır. Çünkü diz kapağı çıkığının altta yatan çok farklı sebepleri olabilir. Kimisinde mesela kalça açısı farklıdır. Kimisinde dışarıya doğru bacaklarda deformite vardır. Bundan dolayı çıkmıştır. Kiminde tibial torsiyon dediğimiz kaval kemiğinin içe doğru dönüklüğü söz konusudur. Kiminde diz kapağı kemiğinin bağlanma noktasının dışarı doğru o Q açısı dediğimiz açının fazlalığından dolayı diz kapağı kemiği çıkar. Kimisinde o oturduğu yuvanın sığ olmasından dolayı tüm açılar normaldir ama o oturduğu yuva sığdır, bunun için çıkar gibi çok farklı sebepleri vardır. Bu nedenden dolayı da diz kapağı çıkığının tedavisinde öncelikle altta yatan sebebin mutlaka bulunması gerekir ki tedavisinin ona göre yapılması lazım. Şimdi bir de subluksasyon dediğimiz o çıkma değil de yarım çıkık dediğimiz olay, yani otuz otuz beşli yaşlarda meydana gelen olay, daha doğrusu evveliyatından olup otuz otuz beşli yaşlarda kendini gösteren olay. Bunda ise biz genelde işte dizin içine enjeksiyonlar, e, P R P gibi, kök hücre tedavisi gibi, yani orayı biraz daha canlı tutacak yöntemler uyguluyoruz. E, fizik tedavi son derece önemlidir. Kas gücüyle diz kapağı tekrar eski yuvasına gelir. En azından o var olan hasar belki tam düzelmez ama sonrasında olacak hasarların kontrolü açısından son derece fayda sağlayabilir. Bunları yapıyoruz ama bir de şu var. Mesela aşınma çok ileri boyutlara gelmişse veyahut da ciddi ağrı yapıyorsa o zaman o diz kapağının oradan uzaklaştırılması lazım. Bu sefer osteotomiler, yani diz kapağının altına yükseltme ameliyatları yapıyoruz. Hatta bazı durumlarda eğer kıkırdakta çok ciddi aşınmalar meydana gelmişse dizin daha az yük taşıyan yerlerinden mozaik plasti dediğimiz yöntemle kıkırdak nakilleri yapılabilir. Yani bu diz kapağı çıkığıyla, e, diz kapağı yarım çıkığı arasında çok farklılıklar vardır. Yani yaşa göre de farklılıklar vardır, semptomlara göre de farklılıklar vardır. Bir tanesi diz kapağı çıkığı genelde çok erken yaşlarda olur ama yarım çıkık dediğimiz subluksasyon ise daha geç dönemlerde kendini gösterir. Aslında eskiden beri vardır ama etkisini ancak otuz otuz beş kırklı yaşlarda görebiliriz. Onun için diz kapağı ile ilgili olan problemlerin erken tespiti her zaman için önemlidir.